Benim güzel vatanım. Benim cennet vatanım. Dört iklim, yedi bölge. Her köşesinde ayrı tarih. Dünya görsün, hayran kalsın. Dağları, denizleri, bin bir çeşit çiçekleri. Bereketli ovası, buz gibi yaylası. Benim cennet vatanım, dünya görsün, hayran kalsın. İmparatorluk ecdadı, kır çiçekleri gibi insanım. Hepsi ayrı ayrı renk. Dünya görsün, hayran kalsın. Bursa'nın yeşili, İstanbul'un tarihi, Antalya'nın denizi. Hepsi ayrı bir keyif. Dünya görsün, hayran kalsın. Görmeye değer her yeri, tarihi, doğası, insanı. Sen de gel gez ülkemi, dünya görsün, hayran kalsın. 81 il olmaz ayrı gayrı. Hepsinin yeri başkadır ayrı ayrı. 1000 yıllık bu güzel vatanı dünya görsün, hayran kalsın.
Türkiye.